Selamünaleyküm. Hak İnsani Yardım Derneği olarak Afrika Çad'dayız. Burası bir Kur'an medresesi. Sizlerin göndermiş olduğu bağışlarla burada su kuyusu açmaya devam ediyoruz inşallah. Rabbim göndermiş olduğunuz bağışları kabul etsin. Evlerinize bereket versin. Burada isimleri geçen merhum ve merhumelerden Allah rahmet eylesin inşallah.
اللهم انت امرتنا بدعائك ووعدتنا باجابتك وقد دعوناك
Kurbanlarınızı yurt içi ve yurt dışında kesip ihtiyaç sahiplerine ulaştırıyoruz. Kurban kesim videolarını da size gönderiyoruz. Hak İnsani Yardım Derneği. Rızkı veren Allah. Biz sadece taşıyoruz.